Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Lautar. Town of Salem 2'de yeni bir videoda beraberiz. Executioner'ız. Executioner da değişenlerden. Biliyorsunuz ben 7 aydır falan oynamıyorum. 5 numara bizim target'ımızmış. Ya böyle şey oynayasım var biliyor musunuz? Hedef göstermeden sakin sakin oynayasım var. Ama ben Lautar'ım. Olmaz. Yakışmaz. 5 numara Psychic claimliyor arkadaşlar. Ben niye 5 yazmadım? Şöyle yapalım mı? Tracker. Night yok. Crusader değerli bir roldür arkadaşlar. Kime gittiyse, kime gittiğini iddia ettiyse ona gittiğimi söyleyeceğim ama ölmedin diyeceğim. Gece görevini yapmadım mı? Benim bir gece görevim mi vardı? Bir şeyler mi değişti? Bir anda panik oldum. Bak şimdi 5'in will paylaşmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Sonra diyeceğiz ki ama ben de onu ziyaret ettim. Sen gelmedin. Gelseydin ölürdün. Hayda. Bismillah be Conjurer. Bu benim hedefim değildi değil mi? Değildi. 2 7. Guys, I don't know if I reveal myself or not, but Sai is fake. Because I was on 2. Şansımızı deniyoruz arkadaşlar. I'm Cruz. If you visit 2, you would be dead. Hadi bakalım. Eski Lautar taktikleri işe yarayacak mı? Şunu diyorum arkadaşlar, ben Crusader'ım. 2'ye gitmiş olsaydın ölürdün.
I'm Cruz. Guilty. 4 ve 1. 1 and 4 could be this coven friends. Get the fake sigh. I was on to fake <laughs> town. Are you listening? I was on to this set visited to. If they visit, they need to be dead. Fake. I'm Cruz was on to. Just guilty. Nasıl da astırdık ama arkadaşlar. Easy peasy. <laughs> Ya bayılıyorum Exe ve Jester oynamaya ya. Bu konuda iyiyim be arkadaşlar. <laughs> They are dumb. This town. <laughs> Yazmış. <laughs> Yavrum benim ya. LMAO. You're right bro. <laughs> Absolute buffoons. <laughs> Çok sinirlendi şu an köye. Ay ay. <laughs> You all got played. What the fuck? Sizinle oyun oynadı diyor. <laughs> Evet bu arada it's the most obvious exe play. Most obvious değil şimdi. O kadar da hakkımı yemeyin ama evet, exe olabilir, olasılığı yüksek bir oyundu. Well, that's not great. <laughs> Evet, ben görevimi yaptım arkadaşlar. Bundan sonra isteyen kazansın, ister köy kazansın. Şimdi arkamıza yaslanıp izleyeceğiz.
Biraz geç geldi ama. Win your first game as an Oracle mı? Exe oynuyorum. Ha, bundan bir önceki oyun bir 10 dakika önce öldüm diye çıktığım oyunu kazandık herhalde. Oracle'dım. Oracle'da çözdüm arkadaşlar. İlk defa Oracle geldi ama maalesef ikinci geceden kestiler beni. O yüzden şey yapamadım. Normalde mesela 3'e gidiyorsun, 3'ü koruyorsun ya. Oracle'la rol seçiyorsun. Jailer'ı koru diyorsun. Oyundaki bütün Jailer'lar. Gerçi Jailer bir tane de. Mesela Sheriff'i koru dediğinde bütün Sheriff rollerini koruyorsun. Ona büyü yapıyorsun. Çok güçlü bir rolmüş. Bayağı beğendim Oracle'ı. Bir Oracle videosu çekmek istiyorum da biliyorsunuz Town of Salem'de istediğin rolün gelme olasılığı çok düşük. Çok fazla rol var. Bakın 7 ay sonra tekrar döndüm. Henüz Jester oynayamadım. Henüz Exe'yi daha yeni oynuyorum. Kaç haftadır görüyorsunuz video atıyorum. Yani gelmiyor. Çok düşük olasılıkla. Şeyde kullanıyorum. Neydi onun ismi? Şu gelme şansını yükselten. Benim hafıza gidik bugün. Onu da kullanıyorum. Ona rağmen çok düşük. Şimdi arkadaşlar bir takip edelim. Köyde bu arada biliyorsunuz bir tane Conjurer var. 4 numara Coroner'mış. 13 numara TS claim demiş. Ben şöyle tek tek bir bakayım. 1 numara ne claim demiş. 14 might be exe demiş. Evet, haklısın. E sen de claimlememişsin ki milletten claim istiyorsun. I am TS. 3 numara ne claimlemiş? Tam protective. 6 numaraya bakıyoruz arkadaşlar. 6 Coroner değil. I am TK demiş. 8'e bakıyoruz arkadaşlar. Hiçbir claim yok. 8 ölmüş çünkü. <laughs> 9'a bakıyoruz. I am TP demiş. 10 numaraya bakıyoruz. I am TS demiş. 12'ye bakıyoruz. I claim TK as well. Bir naslar ama bakmadım. Arsonist asmışlar. Okey. Ve 15'e bakıyoruz. Bir şey claimlememiş. Şu fake şeyimizi de silelim.
3 numara Oracle claimlediği için ölmüş. <laughs> Ya kıyamam ya. Az önce konuştuk arkadaşlar. Oracle'da herhangi birine gitmiyorsun. Bir role büyü yapıyorsun. Bariyer yolluyorsun. Mesela Aegis on Sheriff diyorsun. Şerifleri koruyorsun. <laughs> 1'e 10'a gitmiyorsun. Ah 3 ah. Öğretsek mi çocuğa? 3. Do you know how Oracle works? Evet, 3 ayrılmış. 9 numara TP claimleyen monarkımızmış. Coven kazanmaya doğru gidiyor gibi. 1'e de şey vermiş. Alright, it's Enchanter game since I'm real monarch diyor. Oo. Ya da sen monarch'ın şu an üstüne konan zaten iki tane şeyi kullandı diyen Coven'sın. Bilemiyorum 2. Bilemiyorum. Yani iki monarch claimledi ama belki gerçekten öyledir. Ama belki de şu an monarch'ı öldüren Coven rol yapıyordur. 6 veteriner claim. Veteriner ne ya? <laughs> Veteran claimledi. 15'te Invest claimlemiş arkadaşlar. Invest'in yeni halini de oynamadım. Invest de değişmiş. You are all evil. Okay, lol. Monarch'ım diyen 2 numarada oyundan ayrıldı bu arada. Goodbye. Good yeah. Look at that fast ass vote. Yeah. Yani zaten baksana. Marshal, Crusader, Psychic, Admirer, Monarch, yani bütün güçlü roller öldü. Ya nasılız ama, nasılız ama. Nasıl da yok ettik. Exe oynamayı özlemişim be arkadaşlar. İnanılmaz keyif aldım yani. 13 numara ben Doomsayer'ım diyor bu arada. 1 numarada rol blow atan Tavern Keeper'mış. Aa bak burada artık 5 kişi mi guiltyledi? Onu görebiliyormuşuz. Ben buna dikkat etmemiştim. Yo, 6'ya 0'mış. Ha, 5 kişi oy verdi diye mi acaba? Bilemedim arkadaşlar. Ben aldığım win'e bakarım arkadaşlar.
Milletin evlerini bir gezelim mi? 10 numara burada. Bakalım 6 ne yapıyor? 6 da böyle duruyor. 4'e bakalım. 4'ün evi güzelmiş. Oyundan ayrılan 2 numaranın evine bakalım. Bu da bizim evimiz diye girecektim. Kapıda kaldım. Giremiyorum. No. <laughs> Şu evin güzelliğine bak. Yine girilmiyormuş. Ben size ne dedim arkadaşlar? Biliyoruz bu oyunu ya. Monarch'ı öldürdüler. Sonra Monarch rolü yapacaktı ama oyundan düştü. Allah büyüktür, izin vermedi. <laughs> Ama yine de kazanacak gibi Coven. Çünkü belli bunlar bir 3-4 kişi yani. Zaten Conjurer var bir tane. No, we are Shrouds kolu geldi. İki tane Shroud mu var? 6'dan şimdi de I am mayor kolu geldi. Dalga geçiyorlar ya. Şu an 4'ün 2 oy hakkı var. 4 hangi gruptaysa o grup bir tık, minik bir tık avantajlı. Artı bir kişi varmış gibi. Eğer 2 düşmeseydi, 4'te Coven olsaydı Coven çok büyük avantaj sahibiydi ama 15'i gördüğünüz gibi yani o kadar hızlı kaldırdılar ki. Eden Arlov. Eden Arlov. I'm Baker, not gonna lie at this point. Bu da şey yapmaya çalışıyor. Zaten Baker'ım, şu an bir zarar veremem. Henüz famine olamadım. Ya Baker'da değişmediyse yalnız şu ev kiminse bayıldım. Çok güzelmiş. Bye bye Baker. Evet, Baker da asıldı. NA roles for fun for playing them isn't. Haklı. Diyor ki neutral roller eğlenceli ama oynayan için değil. <laughs> Ben de oynarken eziyet çekiyorum. Baker falan nefret ediyorum arkadaşlar. Bu apokaliptik roller, işte seri katil yok. Ya köylü olayım istiyorum. Ya coven olayım istiyorum. Ya da böyle neutral bir şey olacaksam Jester, Exe, Pirate. O Coven bayağı 4 kişiymiş zaten arkadaşlar. Kalan son kişi de 5. kişi de büyük ihtimal Jester filandı. Coven wins, biz de wins arkadaşlar. Biz de won yani. Biz de aldık winimizi Exe olarak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.